Evet. Bugün hiç vlog çekmedim ve saat on ikiye geliyor öğlen. Biz sabah dokuzda Star'a geldik. Başladık mesai. Her zamanki gibi. Bugün on Kasım. Birazcık hüzünlüyüz o yüzden. Normalde çekecektim sabah ama işte saygı duruşu falan yaptığımız için unuttum.
Saygı için.
Biz saygımızı gösterdik ama e, Sakarya'mız, canımız Sakarya'mız sirenler çalmadı.
İyi yersin.
Yani çok azdı böyle. Biz de öyle Kaan'la kendimizce bir tane bayrak bulduk.
Tören, tören.
Kaan'la tören yaptık. Bu şekilde daha sonra gelişmeleri çekeriz.
Ben saçlarımı kestirdim.
Benim aklıma çok güzel fikir geldi dışarıda.
Benim çekiyorsun.
Evet, bu kadar. Bize desteğe geldiler bakın.
Çarkımız, öyle şeyimiz var ya, çarkımız, onu döndürürken arkada müzik kutusu sesi çıkar.
Böyle şunu ha, çıkmak istemiyorsun diye yaptım.
Şimdi müzik kutusu şey yaparız, döndürürüz.
Bakın.
Müziği şey yaparız, müzik kutusu vardı ya demiştim ya.
Hemen yaptığımız şeylere bakın. Oynat. Gözükmüyor <laughs> şimdi. Biraz ben yaptım gibi oldu ama.
Olmuyor. İçi dar olunca olmuyor.
Bakın. Zeren'e, Zeren'e yüzük yaptım.
Hira. Ne yapacağız orayı? Direkt ben boş mu açıp koyalım?
Evet öyle yap.
<laughs> Korktum.
Şöyle gösteriyorlar ya.
Başında dedi. Evet.
Biraz.
Neyse yapalım. <laughs> Özür dilerim. İrem'e de yaptım.
Benim telefonum.
Evet.
Şey bitirdim mi?
Bizde boş iş. <laughs> Gel seni de çekeyim.
Şey diyeceğim. Köpek için bir odaya ihtiyaç var mı?
Dışarıya koyarsın.
Aa, bilemedim.
Ne yapsak?
Şöyle koyalım.
Hira, merhaba.
Başla.
Bekle. Merhaba, bugün günlerden on Kasım.
Evet, on Kasım.
Böyle.
Pazar günü.
Evet, siz şu an eee, şey yapıyorsunuz.
Onlara ne var, ne almış?
Pasta yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Altında bir tanesi B G.
Ve sabahlamamak için uğraşıyorsunuz. Evet, çünkü İrem. Neyse, olsun.
Seni kınıyorum.
Seviyoruz Kaan yine de seni.
Ee, biz şu an biraz göç düşmüşlüğü yok gibi görünüyor dışarıdan ama birazcık belki gerginler.
Yok, birazcık gerginler. Ama bence çok iyi yapıyorsun. Çok iyi gidiyor.
Evet, biz çok beğeniyoruz.
Kritiğiniz de çok güzel olacak.
Ve kritiğimizi izlemeye geleceğimizi düşünüyoruz.
Aa, ben gelemiyorum.
Yani
Benim de kritiğim var.
ha, senin de kritiğin var. Ee, ben, ben gelirsem video çekerim.
Ama ben...
Onların o halini. Ondan sonra öyle. Ee, Hiracığım, başarılarını <laughs> devamını diliyorum. Çok garip oldu. Şey, teyzeler der ya böyle. Seviyoruz.
Şurada kesin saati gidiyor.
Bizim maça bakar mısın?
Ha, üç yerden mi izliyorsunuz maçı yoksa üç farklı maç mı izliyorsunuz?
Üçü de aynı maçta. Çok donuyor.
Donuyor diye hangisi devam ederse.
Ha. Kaç kaç?
Hadi topla hadi. Köşeye koy. Evet, saat gece bir. Kütüphanedeyiz. Projemiz bitmedi. Sabahlayacağız herhalde. Yine göstereceğiz. Arkadaşlar kütüphaneden çıktık. Kaan, Eylül. Şu havanın güzelliğine bakın. Saat yedi buçuk. Kampüs bomboş bakın. Rahatça gösterebilirim. Böyle. Bu kadar. Gidiyoruz. İşte arkadaşlar. Kaan. <laughs> Çok komik duruyorsun. Çok korkunç.
Heh. Ay. Ama şuradaki şey...
Ne gibi?
Seçmek istiyorum.
Tamam. C T R L bak şimdi. Üç tane.
Sana. Evet.
Merhaba.
Biz ha, buraya koyayım.
Derse girdim şu an.
Çalışıyorum.
Evet, günlerden salı. Bizim salı günlerimiz boş. Ders yok.
Benim doluydu, iptal oldu.
Aa, Zeroş'un doluymuş.
Boş.
Olsun.
Hoca zaten siz ders çok şey severek yapmıyor.
Bizim genel olarak boş ve Star'a gelip ders çalışıyoruz.
Ay, derstekileri sevmiyorum.
Ee, bir sunum yapacağız ve İrem onu hazırlıyor.
Bence göremiyoruz canım. Çok havalı bir sunum.
Son hali, son halini gösteririz.
Tamam.
Bakın Ayça'cık da burada.
Biz kaçıncı grubuz?
Evet arkadaşlar, böyle şeyler olabilir.
Olabilir.
Var mı peçeten? Kaan mousepad'i çok da önemli değil. <laughs>
Ben bir sorun göremiyorum.
Ben de bir sorun göremiyorum.
Bir şey yok.
Bakın.
Kaan görmedi.
Bu videoyu izlerse belki.
Belki.
Ne, ne, ne için?
E, YouTube'a canım ne için olacak? Canım bir şeyler söyle, boş boş bakma. Yoksa kesmek...
Ya, ya insan beni görmek istiyorlar.
Kendine bakıyor.
<laughs> Ya da kesmek zorunda kalıyorum ya da hızlandırıyorum.
Ha, hızlandırmayacaksın. İnsanlar beni te- telif atacağım sana.
Açılış yapalım dedim. Dün de videoyu çekmedim. Çünkü çok yorgunduk, sabahladık ertesi gün. O zaman da video çekmedim.
Çekmedin mi o zaman da?
O kadar yorgundum yani, sen düşün.
Son halini göstersenize bana.
İşte YouTube'da olmayınca böyle oluyor.
Hoca şey demiş, neye göre anahtar?
Başladım. Burası bizim her zaman çalıştığımız Starbucks. Habire bu masadayız. Masayı kapatıyoruz. Ha, İrem bizim videoyu.
Allah.
Evet.
Ha, ağzını biliyorum sandım.
Ben Ürün yerleştirmedir.
Daha sonra ben sana laf sokacak.
Bize böyle bir sistem yaptılar. Dönünce şey değişiyor. Şurada şey koydular.
Hangi ada parsellerde ayrıldığını asla söylemedim.
Her gün geliyor, aynı şeyi söylüyor, aynı içeceği içiyor.
E, görmedim ki zaten yapın diye.
Bir de e, radyo seyrediyor.
Mesela bu bir ada ya. Ama her evin kendi ayrı bir parseli var.
Girişi yok.
Ve hep aynı şeyleri.
Bir onu devrediyor.
Bunu şeye belirleyelim o zaman. Griyle boyayalım.
E dedim ya ona.
Şu gri şeyler var ya, onu şöyle üstünden
Duymadım ki ben seni.
İşte büyük boy bilmem ne bilmem ne, yanına sodası,
yani şöyle anlaşılsın.
Evet.
suyu.
Ada parseli farklı.
Ama ben görüş açımda çekiyorum.
Çok creepy.
<laughs> Sen yoksun. <laughs> E olsun oldu. <laughs> Yine kesiyor onları.
Onları biz de gösterdik.
Günaydın. Bu hafta sunumlar bizde. Sunum yapmaya geldik. Evet. Sunumdan çıktık, şimdi yemeğe gidiyoruz. Kaan'la çok güzel bir sunum yaptık.
Harika yaptı.
Evet.
Hira bana kahve alıyor bu arada.
Ama
Sunumun çoğunu ben sundum diye.
hmm. O zaman büyük boy kahve alıyoruz. Ekstra bardak alıyoruz. Yarı yarıya. <laughs>
E mantıklı.
Evet. Tamam o zaman küçük boy kahve alırım Kaan.
Tam küçük boyar.
Ben sana kahve dedim. Boyutunu söylemedim. Ve nereden alacağımı da söylemedim.
Coffee yani.
Yo, kantinden. <laughs>
Ben de çıkmak istiyorum.
Ya evet, Gülsü yok vloglarımda.
Ben hiç çıkmadım. Nasıl?
Nasıl olmaz yani Gülsü benim sağlığım.
Hira'nın
Kaan Yalvaç.
Hira'nın vlogunda olmayı hak etmiyorsun.
Bunu sen mi karar veriyorsun, izleyiciler karar veriyor.
Canım ya, videonun kendisi karar veriyor. Yoksun.
Yorumlara yazın.
Neredesin? Ah yoksun.
<laughs> Yorumlara yazın. Videomda Gülsü mü olsun Kaan mı?
Nasıl almışım bacı?
Burası bizim alt yemekhane. on birde açılıyor ve saat saat on bir.
On tırnaklarımı gör. On.
Bakın Gülsü'nün tırnakları. Bu tırnakları videomuzu izlerken yapmış.
Evet.
Giriyoruz.
Kesinlikle var diye bir şey yok.
Çağla bize
Kesinliği söylemene gerek yok ki.
ders çalıştırıyor.
Aynen.
Çünkü bu sınavı A A ile geçti.
Şurada bak aşkım. Şurası Bema, tamam mı?
Bunlar Ha, tamam.
Şurası İkonos. Şu, ne, şu neyse alsa. E, bu özel halkı, ay, halkla özel adamları ayırmak için kullanılıyor, tamam mı?
Kaan.
Çalışıyorum şu an, şey yapamam.
Şurası Bema. Nasıl okunuyor?
Arkadaşlar, macir mi macir mi?
Macir. Macir işte, ne diyor? Sen muhacir diyorsun. Muhacir. Nasıl? Nasıl yaz?
YouTube videosu başladı. <laughs>
Nasıl okunur diyecek. Da okunuyor. Muhacir diye yazılıyor.
Sakarya'nın Beşköprü
Biliyorum tamam.
Nasıl biliyor?
Of bak ben on saat TikTok izliyorum ben.
mahallesinde muhacirler ve cimriler yaşarmış.
Ama yok. Sen beğenmemişsin diye göster.
Evet, sekiz tane söyledik. Nasıl geldi? sekiz.
iki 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 iki.
altı tane.
Arkadaşlar.
Çok yorucuydu. Hakikate gittim. Sonra analiz haftasını bitirdik. Yani daha çok birazını bitirdim.
Bu da kesilecek.
Buraya geldim. SketchUp yaptık.
Wow.
Bu kadar. <laughs>
Ben SketchUp'ı Mert'e yaptırdım.
Ben kendi başıma yapmaya çalıştım. Bu kadar. Ama yapamadım. SketchUp çok. Nasıl öğreneceğim?
Ve üst sınıflardan Ömer dedi ki bize tam bir amele işi. Onun kolay yolu var, yolu var ama size göstermeyeceğim. Kendiniz öğrenin. Ömer'e sevgiler olsun buradan. Bu kadar.